Merhabalar arkadaşlar. Test üçte sayı problemlerinin ikinci testiyle karşınızdayım. Kaldığımız yerden hemen devam ediyoruz. İlk sorumuz, bakın burada kutular verilmiş. bir, iki, üç, dört, on. Bu şekilde birden ona kadar numaralandırılmış on farklı kutuyla ilgili aşağıdakiler bilinmektedir diyor. Her kutuya üzerinde yazan numara kadar paket konulmuş. Tamam. Kutulardan birine yerleştirilen paketler sekiz kilogramlık, diğerlerine yerleştirilen paketler altı kilogramlık. Bakın burayı iyi anlamak lazım. Birine sekiz, diğerlerine altı kilogram. Yani bir tane sekiz var. Burayı doğru anlamak önemli. Kutulardaki paketlerin toplam ağırlığı verilmiş. sekiz kilogramlık paket acaba hangi kutuya yerleştirilmiş diye soruyor. Bu tarz sorularda önce hemen şu birden ona kadar dediği için birden ona kadar sayıların toplamını bulmak lazım. O da n çarpı n artı bir bölü iki formülünden bulunabilir. Yani on çarpı on bir bölü iki sadeleştirdik iki ile onu beş, elli beşmiş. Buradan kutuların toplamı. Niye bulduk hocam bunu? Hemen sebebini söylüyorum. Bunların her birine her birine altı kilogramlık paket yerleştirilmiş olsaydı kaç olurdu diye bakacağız. Bir tanesi sekiz ama hepsi altı olsaydı. Yani elli beş çarpı altı olurdu. üç yüz otuz. Ama üç yüz kırk dört olmuş. Şimdi üç yüz kırk dört olduğuna göre benim üç yüz kırk dörtten üç yüz otuzu çıkarmamla bulacağım değer on dört oluyor. Bu on dört bize neyi veriyor? Hangi kutuya konmuş olabileceğine dair bir bilgi veriyor. Bunu da yine şöyle yorumlamalıyım. Kutulardan birine atıldı. sekiz yerine altı, altı yerine sekiz daha doğrusu. Evet, şimdi benim yapmam gereken sekiz ile altının arasındaki farkı bulmak. iki. iki ile on dört birbirine bölündüğünde yedi gelecektir. Bunu niye yaptık? Bakın yedi nolu kutunun içerisine atıldığında altı atılsaydı kırk iki gelecekti. sekiz atılsaydı elli altı gelecekti. O aradaki on dört fark oradan geliyor. O yüzden ikisini çıkarıp ikiye böldüm. Demek ki yedi nolu kutunun içerisine atılmıştır diyoruz. Bu şekilde kolaylıkla bulabiliriz. Aynı sınıfta okuyan Arda, Betül. Şunu birazcık küçültelim.
Çünkü yeterince büyük görünebiliyor, okunabiliyor, sıkıntımız yok. Arda, Betül, Ceyda. Bakın ilk işim nedir? Bunları A, B, C isimlerine göre yazmak. Ne yapılmış? Öğretmenleri buna ödev vermiş. Bunlara haftalık soru çözme ödevi. Tamam. Arda ödevini bitirmiş. Betül'ün yüz yirmi sorusu varmış bitirdiğinde. Ceyda'nın yüz elli sorusu kalmış. Betül ödevini bitirdiğinde Ceyda'nın yetmiş sorusu kalmış. Evet, üçünün de soru çözme hızları sabit. Aynı, her biri aynı hızda değil, her birinin kendi hızı sabit. Evet, buna göre matematik ödevleri toplam kaç sorudur? Bu soruyu ben bir sorunun birine benzetiyorum sanki. Şöyle bir koşu pisti olduğunu düşünelim. Bu koşu pistinde üç yarışmacı yarışırken A ismindeki kişi yarışı bitirmiş değil mi? Arda ödevini bitirdiğinde, Arda buraya geldiğinde Betül'ün yüz yirmi sorusu vardır. yüz yirmi metre vardır yarışın bitmesine. Hatırladınız mı soruyu? Sonra Ceyda'nın yüz elli sorusu kalmıştır. Ceyda'nın da yarışı bitirmesine yüz elli, yani şuradaki arası otuz metre ya da otuz soru buraya bakarak. Tamam, orayı çağrıştırdık. Bu soruyla aynı mantığı uyguluyoruz yani şu anda. Birinci çizim tamam. Şimdi ikinci çizime geçtim. Yine aynı pist. Bu sefer diyor ki, ne diyor? Betül diyor ödevini bitirdiğinde, yani şuraya ulaştığında ödevin sonu burası, toplam ödev bu kadar, toplam pist bu kadar. Ceyda'nın yetmiş sorusu kalmıştır. Ceyda buralara bir yere gelmiş. yetmiş sorusu kalmıştır. Şimdi burada nasıl yapabiliriz? Burada hangi işlemi uygulamalıyız? Oraya geldik. Şimdi oranlama yapacağız. Bakın burada oranlama yaparken şu bilmediğimiz bir kısım var. Buraya bir x demeliyiz tabii ki. Burada karşılaştırabileceğimiz kişiler B ve C. Yani ilk konumda B'nin gittiği mesafeye bakıyorum. B artı otuz. B artı otuz dedik. B artı otuzu B artı otuz diyorum. X artı otuz diyeceğiz arkadaşlar. Şurası X ya. B'miz X artı otuz gider. Evet. Şimdi X artı otuz gittikten sonra B'nin ikinci konumda ne kadar gittiğine bakıyoruz. Buranın tamamı. Buranın tamamı kaçtır?
X artı yüz elli. Bunu da bulduk. Evet, bunun ardından bu sefer C'nin gittiği mesafeye bakıyoruz. C ilk konumda X gitmişti. İkinci kısımda şu kadar gitti. Bu kadar ne kadar? Tamamı X artı yüz elli olduğuna göre burası X artı seksen olmalıdır diyoruz. Şimdi bu oranlar birbirlerine eşit olmalı. Yani B'nin hızı ve C'nin hızı sabit olduğu için bunlar birbirlerine eşit olmalı diyoruz. Şimdi artık içler dışlar çarpımı yaparak oradan x'i yalnız bırakmaya çalışacağız. Bakın burayla çarpıyorum sol tarafa. X kare seksen x artı otuz x artı otuz çarpı seksen geliyor. Ee, şöyle altına yazacağım. Bayağı uzun oldu. Burayla çarpacağım. Gerçi yanına sığarmış. X kare orada çünkü iki tane değer var. yüz elli x. Tamam. Burayı buldum. Bakın x ile her ikisini de çarptım. Artık şunlar birbirlerini götürsün diyorum. otuz x'i karşıya, seksen x'i karşıya gönderdik. yüz on x karşıya gidince eksi yüz on x olacaktır. Çıkardığımızda da kırk x. Burada da otuz çarpı seksen. Çarpmıyorum bunların kaç olduğu çarpımı bizi ilgilendirmiyor. Önemli olan şuradan sadeleştikten sonraki hali. Oradan da x'i altmış bulduk. Bana ne soruyor? Ödevleri toplam. Pist toplam kaçtır? Pist toplam x artı yüz elli ya da soru sayısı toplam x artı yüz ellidir. Ben x'i altmış bulduğuma göre yüz elli ile topladığımda iki yüz on sonucuna ulaşırım. Demek ki cevabımız C'ymiş. Evet, üçüncü sorumuza geldik. Özgür ve Fatma iş yerinde çalışıyor. Bunlarla ilgili şu bilgiler verilmiş. Özgür'ün iş yerindeki erkek arkadaşlarının sayısı kadın arkadaşlarının sayısının iki katından bir eksiktir. Fatma'nın da erkek arkadaşlarının sayısı kadın arkadaşlarının sayısının üç katından beş eksiktir demiş. Bu tarz sorularda hemen diyoruz ki erkeklere X, kadınlara Y tersi de olabilir. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken önemli bir püf noktası var. O da şu. Mesela diyor ki Özgür'ün erkek arkadaşlarının sayısı.
Şimdi Özgür'le birlikte toplam X kişi var. Erkek arkadaşların sayısı kendisi hariç diye değerlendirilmeli. X eksi bir. Ama kadın arkadaşların sayısı derken orada bir eksiltme yapmıyoruz. Burada o yüzden iki katından bir eksiktir diye bunu yazdım. Birinciden gelen denklem bu. İkincide de bu sefer Fatma için aynı şey geçerli. Erkek arkadaşların sayısı derken herhangi bir azaltma yapmıyoruz ama kadın arkadaşların sayısı deyince kendisi hariç olduğundan bir çıkarıyoruz. O yüzden üç katından beş eksiktir dediği için bu denklemi de böyle. Artık burada yerine koyma, yok etme, artık hangisini tercih ederseniz oradan gidebilirsiniz. Ben burada yerine koymayı tercih edeceğim. Şurada x'ler çünkü hemen hazır, bakın. Y türünden şuraya direkt olarak yazabilirim. Hatta şurada eksi birler bile gidiyor. Burada üç y eksi üç eksi beş diye hani buradaki x. Şuradaki x'in yerine yazınca eşittir iki y oldu bakın. Buradan sonra iki y'yi karşıya atarsam üç y'nin yanına, eksi üç ile eksi beşi de karşıya atarsam buradan y'nin sekiz olduğunu bulurum. Y'nin sekiz olduğunu bulduktan sonra denklemlerden bir tanesi. Canınız hangisini istiyorsa onu alın. Şunu alacağım ben. Oradan direkt x'i bulmuş oluyoruz çünkü. üç, sekiz eksi bir, üç kere yedi yirmi bir olacak. beş çıkınca da on altı olacak. X'i de buldum. İş yerinde ka- kaç kişi var? Yani X ile Y'nin toplamını soruyor. on altı artı sekizden yirmi dört kişi vardır dedik. A şıkkını işaretledik. Dördüncü sorumuza geldiğimizde şöyle birazcık büyütmek gerekiyor gibi görünüyor. Şöyle biraz fazla büyütelim. Tamam. Hilal Hanım iki ayrı avize mağazasından evi için avizeler almış. A mağazasında avizeler beş günde teslim ediliyormuş. Eğer beş günü geçerse yüzde iki paranın bir kısmını iade ediyormuş. Diğeri de dört günde iade edeceğini söylemiş ama fazlası olursa her gün için yüzde üçünü geri iade edecekmiş. Hilal Hanım A ve B mağazanın başlangıçta toplam sekiz bin lira ödemiş her ikisine toplam. Ama avizeler yedi gün sonra gelmiş. Her ikisi de gecikmişler. Dolayısıyla mağazalar ona geri dört yüz lira ödeme yapmışlar. Buna göre A mağazasına ödenen, A'ya ödenen başlangıçta kaç liradır şeklinde belirtilmiş. A'ya ödenen sorulduğu için buraya X diyor. Her ikisine toplam sekiz bin lira ödemişti. O zaman burası ya da sekiz binden X'i çıkarırsam bu kadar para ödendiği anlaşılır. Şunların yanına T L'ler eklerseniz bunlar neydi diye düşünmezsiniz. Bunlar para. Şimdi Burada dikkatli olmam gereken husus şu. Biri beş günde teslim edeceğini söylemiş, yedi günde teslim etmiş. Öyleyse iki gün gecikmiş. iki gün gecikme iki çarpı ödenen paranın yüzde ikisi. iki ile çarpmamızın sebebi iki gün gecikmesi. Bu, bu kadar para iade edecek. Şimdi diğeri kaç lira iade ediyor? Bir de ona bakalım. dört günde teslim edeceğini söyledi. yedi günde teslim edildiği için bu üç gün gecikti. Şimdi ödenen para sekiz bin eksi x'ti. Bunun da yüzde üçü olduğu için buradan iade edilecek miktar da bu kadar. Burayla ilgili demiş ki bize toplam dört yüz lira geri iade edilmiştir. Öyleyse bu ikisinin toplamı dört yüz olmalıdır diyoruz. Buradan x'i bulursak sonucu kolaylıkla bulacağız. Bakın burada paydalarda yüzler var. O yüzden benim tavsiyem şunun da paydasını şöyle genişletin, yüzle çarpın. Burayı da yüz yapın ki sonra ardından onların hepsini, yani bütün paydaları şöyle silelim. Rahat rahat x'lerle işlem yapalım. Bakın burası dört x oldu. Önce bu üç kere üç dokuz dedim. İçeriye dağıttım. dokuz kere sekiz yetmiş iki bin oldu. dokuz kere x eksi dokuz x oldu. dört yüzle de yüz çarptığım zaman kırk bin oldu. Ardından x'leri sağ tarafa atayım dedim. dokuz x artı olarak geldi. dört x eksi olarak geldi. yetmiş iki binin yanına da kırk bin eksi olarak gitti. Burası otuz iki bin kaldı. Burası da beş x. beşe böldüğümüzde de ne olur? altı bin dört yüz olur. A mağazasına başlangıçta ödenen miktar x olduğu için de cevabı A olarak işaretleyebiliriz. Beşinci sorumuza geldik. Beşinci soru yeterince büyük. Birazcık küçültelim. Ticari takside taksimetre ücretleri aşağıdaki gibi belirlen bilinmektedir. Taksimetrenin açılış ücreti altı lira, hemen altı artı diye başlamak lazım. Taksimetre ücreti her bir kilometrede iki lira artmaktadır. Her bir kilometre kilometreye de x dersek bu işi çözeriz. E, toplamda da on dokuz lira ödendiğine göre eşittir. on dokuz lira deyince kolaylıkla çıkacaktır. Buradan iki x eşittir dedik. on dokuz, altı karşıya gidince eksi altı on dokuzdan çıktı. on üç. Burası da on üç bölü iki. on üç bölü iki neye eşit? altı buçuk. altı buçuk kilometre. Burada kilometre demek. Burada ne soruluyor? Metre. Metreyi bulabilmek için bin ile çarpmam lazım. O zaman altı bin beş yüz olur diyoruz.
Hemen altıncı sorumuza geçtik. dört yanlışın bir doğruyu götürdüğü elli soruluk bir sınavda değerlendirme yapılırken her net için dört puan verilmekte. Bütün soruları cevaplamış bir öğrenci var ve yüz otuz puan almış. Kaç soruyu doğru olarak cevaplamıştır? O zaman doğru, yanlış ve net olarak ifade edelim. Şimdi bu tarz sorularda tavsiyem eğer dört yanlış bir doğruyu götürüyorsa deyin ki yanlış sayısı dört x olsun. Toplam soru sayısı elli. Hepsinde işaretleri için boş olmadığı için şuraya boşa dair bir şey yazmadık. Boş olsaydı onu da yazacaktım. E, toplam elli sorudan dört x'i hariç gerisi doğrudur diyoruz. Şimdi biz neti hesaplarken nasıl yapıyorduk? Biraz düşünün. Deyin ki doğru sayısından yanlış sayısının dörtte biri çıkarılır, net hesaplanır. Yani elli eksi dört x'ten ne çıkaracakmışım? dört x yanlışın dörtte biri çıkarılırsa neti bulur. Bakın bu dörtler gidiyor. O yüzden buraya dört x yazdım. Tam sayı çıksın diye. Yani elli eksi beş x'imiz de neymiş? Netmiş. Yani neti böyle daha kolay hesaplarsınız. Kesirli olmaktan kurtarırsınız. X deyince kesirli ifadeler geliyor. Tamam. Kaç soruyu doğru olarak cevaplamışa geleceğim ama yüz otuz puan nereden hesaplanıyordu? Net üzerinden. Her bir net için dört puan. O zaman şu neti yani elli eksi beş x'i dört ile çarparsam yüz otuz puan etmesi gerektiğini söylüyor. Dağıtayım. iki yüz eksi yirmi x yüz otuz yirmi x karşıya gitti. yüz otuz buraya geldi. yetmiş yirmi x yirmiye böldüm. Bakın sıfırlar gitti. yedi bölü iki yani üç buçukmuş x. X üç buçuk. Ne soruluyor bana? Kaç doğruyu olduğunu soruyor. Kaç doğru olduğunu soruyor. Şuradan elli eksi dört x. X üç buçuk demiştik. Çarpınca on iki, on dört. elliden on dört çıkınca da otuz altı tane doğrusu varmış. Oradan da A'yı işaretledik. Soruyu da bitirdik. Geldik yedinci soruya. yedinci soru büyütsek mi bir saniye? Çünkü yeterince boşluğumuz var gibi. Evet. Şimdi yüz adedini bir koliye, bisküviler bir kolide yüz tane varmış. yetmiş iki koli bir palete, toplam yetmiş iki koli de oradan geldi. Her birisi otuz üç palet. Bir de o otuz üç tane palet var.
Sonra bir günlük üretimin dağıtımı yirmi de kamyonla adet kamyon yapmaktadır diyor. Tamam. Şimdi dağıtımı yapılan bisküvilerin yüzde yirmi beşi zincir marketler, yüzde yirmi beşi bakkallar, yüzde onu petrol istasyonları, elli altmışı buralara gitti. Kalanı yüzde kırkı. Bakın hemen hesapladım oraya. Büfelere verilmiş. Bir günde büfelere kaç adet bisküvi dağıtımı yapılmaktadır diyor. Şimdi bakın bir kutuda yüz tane var. Daha doğrusu bir kolide. Ee, bu yetmiş iki koli bir palet yapıyordu. yetmiş iki ile çarptım. Yani toplam bisküvi sayısını bulmaya çalışıyorum. otuz üç palet de burada varmış. Ve bir günlük üretim dağıtımı yirmi adet kamyon yüklenmiş bu şekilde. O zaman bir de yirmi ile çarpmalıyım ki toplam bir günde ne kadar bisküvi üretildiğini anlayalım. E, bu kadarmış. Şimdi benden istenen şey ne? Büfelere verilen şu yüzde kırklık kısım. Yani aslında bunun yüzde kırkını istiyor bizden. Tamam. Şuradan iki tane sıfırı gönderelim. Artık buraları çarpmamız lazım. Öyle görünüyor. Şu yüzü en sona bırakacağım. Buradan sekiz var bakın. sekiz hangilerini çarpsak sekiz ile şu otuz üç ile sekizi çarpalım en yakın. Çarptığımızda yirmi dört, yirmi dört de oradan geldi. iki yüz altmış dört. Şimdi bu iki yüz altmış dört ile de neyi çarpmam lazım? Buradaki yetmiş ikiyi. Bunu da çarpıyorum. sekiz, on iki elde var bir, beş yüz yirmi sekiz, dört kere yedi yirmi sekiz elde var iki, kırk iki, kırk dört elde var dört, on dört elde var dört demiştik. on sekiz topladık. sekiz, sıfır elde var bir, dokuz, sıfır elde var bir, dokuz. Şu en son şu yüzü de şuraya ekleyelim. Cevabımız bu. Yani A şıkkı diyoruz. Sayılar biraz büyük olmuş sadece. Sıkıntı nokta orası. Başka bir zorluğu yoktur sorunun. sekizinci sorumuza geldik. Diyor ki arızalı bir para sayma makinesi elli liralık banknotları iki yüz lira, yüz liralıkları da yirmi lira olarak algılamaktadır. Ee, sonra elli lira ve yüz liralık toplam iki yüz otuz adet banknot varmış elimizde. Para sayma makinesinde bütün paralar sayıldığında para sayma makinesinin gösterdiği değer ve paraların gerçek değerinin aynı olduğu görülüyor. Acaba bu paraların toplamı kaç liradır diye sorulmuş. Benim burada yapmam gereken, elimde elli liralık banknotlar ve yüz liralık banknotlar var. Hangisi soruluyorsa ona x diyeceğim. Hiçbiri sorulmuyor. O zaman rastgele birine x dedim. Hatta diğerine de, yani iki yüz otuz tane diyor ya, istersek buraya iki yüz otuz eksi x yazabiliriz. Tek bilinmeyene dönüştürürüz.
Böyle de bir çözüm yolumuz var. Bir de iki bilinmeyenliden çözelim. Yani onu da öğrenelim. Çünkü bazıları hemen aklına iki yüz otuz eksi x gelmiyor. Oralarda yanlış bir sayıdan çıkarıyor. O zaman iki bilinmeyeni öneriyorum. İki bilinmeyen ama daha uzun, onu söylemeliyim. iki yüz otuz eksi x daha kolay çözerdi. E, bu iki bilinmeyeni de öğretmek için gösteriyorum. Şimdi e, elimizde toplam ne dedik? Hmm, pardon. Burada şey vardı. Onu unuttum bir an için. iki yüz lira olarak görüyordu ya hani elli liraları. iki yüz lira olarak görüyor. yüz liralara da yirmi olarak görüyor da eşit çıkıyor. Ya öbür soru tipinden değilmiş tam olarak. Şimdi yine oraya geleceğiz elbette. Şimdi diyor ki normalde paranın değeri elli x ve yüz y. Gerçek değeri bu. Fakat makine bunu yanlış görünce yukarıdaki gibi iki yüz x ve yirmi y olarak görecektir. Buradan x'leri y'leri bir tarafa atalım. Bunu bu karşıya attım. seksen y. Bu elli karşıya yüz, iki yüzden çıktı. yüz elli x kaldı. Sadeleştirmek iyidir arkadaşlar. Buradan sonra iki yöntemimiz var. Yok etme dediğimiz için ben yok etmeden gideceğim. sekiz y eksi on beş x eşittir sıfır diyeceğim. Diğer yöntemden şuradan K yöntemi. Şuna on beş K, buna sekiz K derseniz de kolaylıkla bulursunuz. Tabi burada dikkat etmemiz gereken en önemli husus neydi? Toplamda iki yüz otuz adet oldukları, yani X artı Y'nin de iki yüz otuz olduğu. Şimdi yok etme yöntemiyle birini bulmalıyız. En kolay aşağıyı on beş ile çarpmak. X'ler gider o zaman. on beş Y buradan geldi. sekiz Y de buradan geldi. Toplamda yirmi üç Y gelir. Ama burada on beş ile iki yüz otuzun çarpımı var. Çarpmıyorum. Buradan hemen iki yüz otuzda yirmi üç sadeleşince burada on kaldı. Y'nin yüz elli olduğunu buldum. E, toplamlarda iki yüz otuz olduğuna göre iki yüz otuzdan yüz elliyi çıkaracak olursam sekseni de bulurum. seksen tane X ve yüz elli tane de Y varmış. Bize ne sorulmuştu burada, ona baktığımızda diyor ki paraların toplam değeri kaçtır? Yani gerçek değerini soruyor. Fark etmiyor. Burada her ikisinden de aynı sonuç geliyordu ama şimdi gerçek değer üzerinden, yani şurayı bulmamız yeterli. İsteyen bu taraftan bulsun. Her ikisi de aynı sonuca götürür. Çünkü eşit çıkıyorlardı. E burada elli çarpı x yani seksen artı yüz çarpı y yani yüz elli. Buradan dört bin lira geldi. Buradan da on beş bin lira geldi. Toplayınca on dokuz bin T L'ymiş gerçek değeri paraların. Evet, B'yi işaretledik ve hemen diğer sorumuza geçtik. Dokuzuncu soruya geldik. Bu sanki yeterince büyük. Biraz küçültüyorum. Diyor ki bir esnaf A ürünü otuz T L'ye, B ürünü on T L'ye satıyormuş. Bir süre sonra müşteri talebini dikkate alarak A ürünü yirmi lira, B ürünü otuz T L'ye satmaya başlamış. Fiyat değişiminden sonra toplam otuz iki adet A ve B ürünü satmış. Yeni fiyatlar ve eski fiyatların ciroda, yani toplam kazandığı parada üç yüz kırk T L artış olmasına sebebiyet vermiş. O zaman A üründen toplam kaç adet sattığı sorulmuş. Şöyle yapalım. A ürünü, B ürünü. Başlangıçta ne yapıyordu? Satış fiyatı neydi başlangıçta? Bunun farklı renkte yazalım. otuz T L idi. Bununki de on T L idi. Sonraki, sonraki satış fiyatı ne oldu? Bununki yirmi liraya düştü değil mi? Öyleydi. Şu da otuz liraya çıktı. Sonraki fiyatlar da bunlar. Buradan sonra otuz iki adet satış yapılmış bunların her birinden. Toplamda da üç yüz kırk lira ciroda artış var. Şimdi burada dikkat etmem gereken husus şu. Şurada bir azalma var. O yüzden azalmadan dolayı eksi on diyorum. Eksi on demeliyim. Burada da artış var. Artı yirmi demeliyim. Burası kritik noktası. Bize sorulan hangisi? Ona da bakıp ona göre x diyeceğim. A üründen toplam kaç adet satılmış? A üründen x tane ise toplamda otuz iki tane satıldığı için otuz iki eksi x tane de diğer. O zaman bunu x ile çarpacağım ki ne kadar e, zarar ettiğini bulalım. yirmi, bunu da yirmi ile de otuz iki eksi x'i çarptığımda toplam fazladan gelen parayı bulacağım. Ama ikisinin toplamının bize üç yüz kırk olduğu burada verilmişti. O zaman üç yüz kırka eşitledim. Şimdi bakın burası eksi on x, yirmi içeriye dağıtınca altı yüz kırk eksi yirmi x oldu. üç yüz kırk eksi on x ve artı eksi yirmi x'i karşı tarafa atıp on x ve artı yirmi x olarak yazıp otuz x olarak bulabiliriz. Bu tarafta altı yüz kırk vardı. üç yüz kırk eksi olarak geldi. Çıkarınca da burası da üç yüz oldu. otuz x üç yüz olduğuna göre otuza bölersem x'in de on olduğunu bulurum. Zaten bize A ürünün kaç adet olduğunu soruyordu. Ona da x demiştik. Cevabımız Denizli dedik ve bu testimizi de bitirdik.